Ses kaydımızı da açtık. Yapma be. <laughs> Bir eşya tepkisi bölümümüz olacak.
Yapma bunu.
Bir eşya tepkisi bölümümüz olacak. Tamam mı? Ve...
Yaşasın ilk defa eşyalı tepki.
Aa sana, sana hiç çekmiyoruz mu?
Hayır.
Eşya tepkisi bölümümüz ama burada çekmiyoruz.
Abo.
Nerede çekiyoruz?
Orada.
Evet. Eşya tepkisi için şimdi garaja çıkacağız arkadaşlar bizim meşhur garajımıza.
Ne kriko falan mı?
Koş! Durun hayır çıkmayın. Garaja çıkacağız.
Tamam.
Montunu giy. Hazırlan. Kaşkol falan. Hadi bakalım hava soğuk. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Kalk abi.
Sen ciddi misin?
Evet. Ben eşyanı hazırsan getiriyorum. Hazır mısın? Tamam. Abi şöyle şeyin karşısına geçin. Getiriyorum.
Oo, içeride oldu. Kapayım mı gözlerimi?
Hadi bakalım.
Evet. Çok merak ettim. Lan.
Ay! Ya Burki!
Ay! Burak sen nasıl yalancı bir insansın ya gel şuraya.
Bana bir şey yap.
Ya, ya bırak.
Burki döverim.
Oğlum gelsene çocuk bir şey dedi. Ay ne oluyor? Aa çok korktum.
Aa!
Paranormal olay.
Ne kadar korkunçmuş Burak. Ne oldu?
Sen nasıl pislik, hain bir insansın gerizekalı.
Ne oldu be? Ne oluyor?
Kutu hareket ediyor. Ya Burki ağlayacağım.
Kafam değil.
Burki geldi oraya kadar.
Onun içindekini çıkar sen içeriden yapıyorsun bir şeyler.
Neyi abi?
Ha, yarış arabası kaldır abi. Işıklı bir şey.
Ya bir şey fışkıracak onun içinden değil mi? Hayır. Uzak dur benden.
Bak. Kutu hareket etti.
Geç kameranın önüne ne kutu kamerası?
Geçemem Burki geçemem.
Kızım deli misin hadi başlayacağız.
Tekmelerim ki.
Niye tekmeyeceksin?
Var mı içinde bir şey? Canlı bir şey var yoksa tekmelerim.
Hayır yok canlı falan.
Elinde kumanda var senin.
Sakin bir hayvan canım.
Ya çok korkuyorum.
Tekme atacağım.
Tamam kutuyu kaldır.
Kaldıramam manyak mısın? Kendi kendine hareket eden şeyi niye kaldırayım ben?
Ne kaldırmam mı lazım? Oğlum oynatma. Ya bırak hareket ediyor hala.
Oğlum ka- ne yapıyorsun? Kaldır ya altı boş.
Burki içinde canlı bir şey varsa ben ölürüm.
Ya canlı ama zararsız. Şaka şaka canlı değil canlı değil.
Dur dur yavaş yavaş.
Ah.
Oha.
Oo.
Bir dakika ben bineceğim sen mi kullanacaksın?
Ya Allah kahretsin ya. Bu muydu kardeşim beni korkuttu?
Tada!
Aa yenisi mi çıktı? Oha nasıl kumandayla mı hareket ettiriyorsun?
Bir dakika bir sakinleşebilir miyim?
Etap etap olacak. Tamam mı?
Etap.
Aynen. Birinci etap binmeye çalışmaktı ama ee, dur.
Sağa nasıl döneceğim?
İşte dur dediğim işte dur dediğim ondandı.
Sağa dön.
Birkaç tane etapımız olacak tamam mı? Birinci etap şu. Binmeye çalışmak. İkinci etap burada alışma süreci. Üçüncü etapta söyleyeceğim ne olduğunu. Dur.
Kullanmayı öğretmeyecek misin bu şeyi?
Hayır, kendini sana bırakıyorum.
Anlat o zaman ben anlatarak şey.
Üstüne bineceksin.
Burki sen ama beni düşürebilirsin. Benim sana hiç güvencim yok. Büyük büyük yapıyor.
Hayır be salak. Aynen öyle.
Böyle mi ineceğim?
Yes.
Şuraya tutunabilir miyim?
Ya bir Miku gelsin elinden tutsun.
Bir at iki ayağını da.
Atamıyorum.
Hayır. Arkasını gözü ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor lan?
Oğlum c- şeytan icadı gibi.
Hadi.
İleri.
Aynen.
Abicim dur. iki saniye lütfen.
Hadi bir, iki, at.
Dur.
Ya ben saydım o kadar niye yürüyorsun böyle?
Sen niye sayıyorsun?
Evet, birinci etap binmeye çalışmak.
Tamam.
Durmuyor ki dengede. Bismillahirrahmanirrahim. Burkiye.
Efendim.
İndim.
Abi dur ama.
Kankam bu çok zor.
Bunda düşme riskin var mı Burak?
Yok. O kadar sağlam ki yani ben sığır gibi atladım direkt düşmedim. Değil mi? Baksana.
Evet.
Bana doğru geliyor adımımı attığımı. Ha tamam. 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 <laughs> Bindim.
Vay.
Bindim.
Birinci etap completed. İkinci etap alışma süreci Ayça.
Tamam gidiyorum. Ha, dur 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 dur.
Peki nasıl sağa sola gidiyor? Ha böyle. Mantıklı aslında.
Şeyim başlıyor. Hadi bakalım kullan.
Ya nefret ediyorum.
Burak'cığım bıraktın ama ben düşeceğim herhalde.
Aa, çözdüm la.
Vay.
Oh, ha. Tam hız yapamıyorum ama iyidir.
Bana doğru mu geliyorsun?
Aa döndüm döndüm dur. Kankam gidiyorum ben. Ay. Ya beni var ya rezil ettin beni.
Abi şey hissettiriyor.
Tam geek ya.
Ee, Volvo'dan daha güvenli hissettiriyor cidden değil mi?
Aynen. Volvo'nun güvenlisi gibi.
Volvo'nun güvenlisi.
Ama daha yavaşı gibi.
Bir pat diye böyle düşüyormuş.
Tamam geri gidiyorum. Ben bu aletlerde en çok geri gidebiliyorum çünkü. Tamam şimdi dönmeyi deneyeceğim. Dur.
Aynen.
Şöyle mi?
Oh yes. Harika.
Ne oldu be? Dön. Dön dön dön. Yeah, bana değil ama. Bana değil Gözde.
Nereye?
Selam.
Merhaba.
Aa hafiften dizleri bükünce daha iyi oluyor. Da nasıl duracağım var Dur bırak.
Tamam dur aman bana şey yap.
Vallahi öleceğim.
Geri al ayağını geri al. Ha.
Geri al ne demek?
Aferin be.
Mert bence çözemedi bunu.
Niye çözemedi oğlum işte gidiyorum.
Tamam ben de artık birinci etaba geçebilir miyim?
Bence alıştım. Ay, alışmadım alışmadım. Bir şey değil mi? Düşmedim ve hiçbir yere çarpmadım.
Üçüncü etapımız şu. Şu yokuşu görüyor musun?
E,
Oradan yukarı çıkacaksın.
çıkabilen var mı?
Var. Şimdi Gözdeciğim.
Ha.
Şu yokuşu görüyor musun?
Evet.
O yokuştan çıkacaksın.
Burki ben düşerim.
Düşmezsin.
Ölürüm ki. Allah. Ne vallahi çıkamam burası bir de çok dik.
Basit bir şey. Hafiften geriliyorsun. Ayağını ön alıp cümbür cemaat.
Sonra indireceğim mi?
Neyi indireceğim?
Yokuştan.
Hayır canım öyle bir şey yok. Tamam.
Bak oğlum beni kaldırmıyor galiba.
Şu an geleceğim.
Ya aramızdaki 10 kilo hemen fark ediyor.
Oha.
Orhan da tutsun beni. Biri elime tutsun.
Tamam Orhan tutsun aynen.
Koş git. Hayır. Orhan çıkmıyor. Nasıl? Gitmiyor bu.
Ver son gaz.
Eee!
Tada!
İşte bu kadar.
Evet şimdiki üçüncü dur bekle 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 bekle.
Ben devam ediyorum abi hadi görüşürüz.
Ve bravo Ayşe.
Mert kilo versin ya.
ne yapayım abi?
Tada!
Ya.
Üçüncü etap completed. Bizim şu binanın duvarı var ya.
Hangisi?
Du <laughs> şu duvar. Oraya gideceksin.
Ha?
Ben kamerayı koyduğum yere kadar son hız geleceksin yarış. Biraz daha geri git. Arabanın hizasından başlayacaksın. Bizim şu duvar var ya. Oradan başlıyorsun.
Çok üşüdüm lan üstümü giyerdim bilseydim ya.
Bunun sonuna kadar. Evet siz niye giymediniz abi üstünüzü?
Şey diyeceğim.
Naruto. Bir, iki, başla. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet şu an iyi gidiyorsun.
Oo, evet ben bunu bırakmam.
Bitti. Helal.
Tamam Allah. Bir fişek gibi mi geleyim ne yapayım? Hmm. Gitti. Geldim.
Oh shit. Oğlum bir şey oldu lan. Bir vik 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 bir şey oldu.
Evet.
Bravo.
Bence çok hızlıydım.
Değil mi? Tamam dön. Bayağı 5 saniyelik geri 30 saniyede geldin Gözde.
Ya salak mısın? Her şeyin ilki zordur.
Tamam, üstesinden gelebilirim, evet.
Söylüyorum.
Söyle.
Şuradaki yokuş var ya.
Evet.
Orada ineceksin. Dikkatli ol ama.
Nasıl duracağım?
İşte artık. Şimdi Gözdeciğim.
Hı, inmem ki.
Son etap... Ne?
İnmem orada.
İnme değil. Son etapımız şu. Şu yokuş var ya orada ineceksin.
<laughs> İnmem ki dedim o.
Kızım inersin. Son etapımızı da...
Ha!
Bizi korkutuyorsun.
Kıps. Neler neler ya.
Ben acıktım.
Ben sabah kahvaltısı 12'de falan yaptım.
Ben acıktım.
Tamam yes.
evet yani ilk olarak kullandığın aletin adı Segway'di.
Ne?
Segway.
Segway.
Ne düşünüyorsun bu alet hakkında? Bir yorumlarını alalım. Bindin kullandın.
Hobo'nun gelişmişi.
Ben başlayayım mı?
Sen, sen başta bayıldın çünkü.
Muhteşem. Yani e, nasıl diyeyim size Huawei'yi çok seviyordum zaten. Ama bu başka bir boyutu yani. Kesinlikle başka bir boyutu.
Çok eğlenceliydi. Birazcık korktum başta ama şeydi böyle hani. Güvendim ona bir anda ve sonra iyi anlaştık.
Binmesi zor. Alışana kadar çok zor.
Yine çok gerekli bir alet olduğunu düşünüyorum. Müthiş gerekli, müthiş kullanılacak. Her evde olması şart. Olmazsa olmaz bir alet.
Biraz ironi var galiba.
Biraz.
Evet.
Yani kendi kontrol sistemi var. Hani bir hata yaptığında ya da böyle yokuş aşağı sürüklenmekten bizi kurtarıyor. Hobo öyle bir şey yapsa mesela takla takla atarsın değil mi yani?
Abi ve düşürmüyor yani kesinlikle aynen dediğin gibi.
Hani evet. Hani çok güvende hissediyorsun kendini ve makineye kendini bırakabiliyorsun yani. Çok küçük e, hareketlerle sağa sola dönebiliyorsun.
Peki sen Segway'e sahip olsaydın onu ne için kullanırdın? Aynen.
Evet bu.
Ya bence İstanbul'da kullanılacak bir icat değil o da. Böyle markete, arkadaşına mesela size gelirim ben atıyorum. Ciu binerim. İyi de olur ama havalar işte <laughs> malum.
Okula giderdim.
Neyse.
Aa sen onu şey telefonla da hareket ettirebiliyorsun.
Yes.
Yani böyle küçük Hayvanla falan üstüne koyup onu aptal aptal gezdirebilirsin. Mesela ben kahveyi soğuk içerim. Yani çok sıcak içemiyorum. Paşa çayı falan takılıyorum ben. Mesela kahveyi falan onun üstüne koy. 3-4 tur döndür. Hop soğudu. Müthiş.
Şu an oturduğumuz bölge içinde kullanmak için kullanırdım. Yani motor veya araba yerine gerçekten giderdim kaldırımdan abi.
Evet, bizim burada çok ideal.
Tss, bu şekilde asil bir şekilde durarak.
<laughs> Pro
Bütün Kemerburgaz'da öyle gezerdim yani. Tabii kış havalarında karda gidiyor mu? Zincir falan.
Ben en fazla site içinde gü- şey yapmak için kullanırım.
Kapatayım mı artık?
Mm-mm.
Bitti çünkü.
Hayır. Bu kadar mı sorular?
Evet.
Ne diyeyim peki sence?
Neyi? Yo bence gayet mantıklı üstüne çay koymak, hayvan koymak falan.
Sen ne derdin?
Yaratıcı yani gerçekten. Nasıl neden?
Ay dur fikrim geldi. Kapadın mı?